Merhabalar efendim, ben Vocimera. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi bizim bir private serverımız var ve private serverımızın gerçekten online sayısı baya güzel. Hatta 100 online'ı gördüğümüz zamanlar bile oluyor. Şu anda server'ı yeni açtığım için 33 kişi var. Ama genelde 100 online kişi oluyor. Şimdi sizlere bu private serverımıza nasıl gireceğinizi göstereceğim ve tüm private serverlara girme mantığını sizlere tek tek söyleyeceğim. Ayrıyeten private serverımıza girdikten sonra da neler yapabileceğinizi ve nasıl çok hızlı bir şekilde WL kasabileceğinizi göstereceğim. Bu private serverımızın çok aktif olmasının temel sebebi bana göre çok hızlı bir şekilde WL kasmak. Bunu zaten sizlere videonun ilerleyen kısımlarını göstereceğim ama öncesinde nasıl gireceğinizi göstereceğim. Bu arada ben artık videolarımda sizler için çok güzel bir etkinlik yapıyorum. Bu video özel arkadaşlar, yoruma Growtopia World ismini yazan herkese WL veriyorum. Ama abone olup like atmak zorunlu. Yani abone olup like atacaksınız. Ardından da yoruma Growtopia World isminizi yazacaksınız. Ben de World'ünüze gidip bir WL vereceğim. Bir WL az bir miktar değil çünkü 200 kişi yorum atarsa 200 WL vermek zorunda kalırım. Neyse, şimdi private server'ımıza gelmeniz için öncelikle açıklama kısmına bıraktığım Discord sunucusuna gelmeniz gerekiyor. Hemen Discord'umuza geçelim. Öncelikle gördüğünüz gibi Discord'umuzda 1000 kişi var. Bunun için ayrı ayrı teşekkür ediyorum sizlere. Şimdi Discord'umuza geldikten sonra şöyle birazcık aşağı iniyorsunuz ve burada private duyuru var. İşte iOS var, Android var, Windows ve Mac odaları var. Eğer sizde iOS cihazı varsa iOS odasına gelip buradaki yazılan komutları tek tek uygulamanız gerekiyor. Eğer ki yapamazsınız zaten özelden bize yazarsınız. Android cihazınız varsa Android'e gelip buradakileri uygulamanız gerekiyor. Windows varsa Windows'takileri yapın. Mac cihazınız varsa da Mac odasındaki görevleri yapmanız gerekiyor. Ben de Windows olduğu için Windows ile yapacağım. Zaten arkadaşlar hiçbir şekilde hack durumu olamaz. Çünkü her private server'a girilirken aynı şekilde giriliyor. İsterseniz tüm videolara bakabilirsiniz. Zaten sunucu ortaklarını görüyorsunuz. IRSR GT, DDGT, Otel, Troxy. Bu arada Troxy TMS'in lideri, tanıyorsunuzdur. Kasino oynayacaksanız gelin TMS'de oynayın. Şu anki güncel linkimiz gördüğünüz gibi STR 19'dan 100'e kadar devam ediyor ve scs.com sitesinden de güncel linklerimize bakabilirsiniz. DD'yi zaten tanıyorsunuzdur. Shopier.com/grow. Bu arada benim arkadaşım Dede'den alışveriş yapmıştı Shopier'inden. Ve Dede gerçekten 5 dakika içerisinde teslim ediyor Shopier'inde. Bizzat arkadaşım test etti ve Shopier'inde çok ucuza satıyor Dede gerçekten Diamond Doku. Bir bakın derim ve alışveriş yapın bence Dede'nin Shopier'inden. Onun da linkini açıklama kısmına bırakacağım. Kesinlikle alışveriş yapın. Neyse, şimdi arkadaşlar ben de Windows olduğu için ben sizlere kısaca nasıl yaptığımı göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle ben ya şuraya bakıp da yapabilirsiniz aslında ama ben nasıl yaptığımı sizlere göstermek istiyorum. Şöyle <laughs> OBS'ten de kaydettiğimi gördünüz. Arkadaşlar ben Windows R yazdım ve burada bir kod var gördüğünüz gibi. Bu kodu yazdım. Bu kodu nereden buldum göstereyim size. Gördüğünüz gibi buradaki Windows odasında buradaki kod yazıyor zaten. İkinci olarak bunu kopyalıyorum ve Sizde büyük ihtimalle bu yoktur. Eğer bu şekilde ise kopyalarsınız, tamam dersiniz. Sonrasında burada bir sekme açılıyor ve burada host dosyası var. 5 tane dosya var gördüğünüz gibi. Eğer ki burada host dosyası çıkmazsa şuradaki Android odasına gelin arkadaşlar, bunu indirin. Aynı dosya zaten. Bu arada her private'e girilirken bu dosya indiriliyor. Bu dosya kullanılıyor. Bu yüzden hiçbir şekilde hack ya da hile gibi bir durum yok. Siz sadece Growtopia'ya farklı bir IP'den, farklı bir sunucudan girmiş oluyorsunuz. Yani Growtopia'ya farklı bir sunucudan bağlanıyorsunuz. Bu kadar. Private Server'ın mantığı bu. Şimdi buna çift tıklayıp not defteri ile açıyoruz. Bir dakika. <laughs> Sizde bu kodlar yazmayacak normalde. Bir dakika. Sizde mesela rastgele şeyler yazacak burada. Böyle rastgele şeyler yazacak. Buradaki rastgele yazan şeylerin hepsini siliyorsunuz ve buraya şu kodu yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Windows'a tekrardan gelelim. Kopyalayalım. CTRL V. Sonra bunu kaydedip hop Growtopia'ya giriyorsunuz. Ardından Private'e gelmiş oluyorsunuz. Arkadaşlar Private Server'a bu şekilde giriliyor. Şimdi Private Server'dan Growtopia'ya nasıl giriliyor onu göstereceğim ben sizlere. Gördüğünüz gibi Private Server 80 kişi var zaten. Şöyle göstereyim size Private Server olduğunu. Yani Private Server işte görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar ben size Growtopia'ya nasıl gireceksiniz hemen anlatayım. Private Server'dan Growtopia'ya geçişi göstereceğim ben size. Tekrardan host dosyasını açıyorsunuz burada. Hadi burayı da kapatalım sıfırdan. Tekrardan Windows R yazıyorsunuz. Zaten otomatikman burada kalıyor. Eğer burada bulamazsanız gelin abi Windows odasındaki şunu kopyalayıp buraya yapıştırın. O şekilde bulursunuz bu yazıyı. Tamam diyoruz. Host dosyasını açıyoruz. Growtopia'ya nasıl gireceğinizi gösteriyorum. Buradaki kodları siliyorsunuz arkadaşlar. Kaydediyorsunuz ve Growtopia'ya bu şekilde giriyorsunuz. Tabi Growtopia'daki şifrem farklı. Siz de farklı koyabilirsiniz güvenlik açısından. Şifremi yazayım. Neydi lan şifrem? Bir dakika. Heh, tamam hatırladım. Şuydu ya. Evet tamam, tamamlandı sanırım. Şöyle Growtopia'ya girdik. Takıl dünyasına geldik bu arada. Zaten 60.000 kişi online. Buradan anlamışsınızdır Growtopia olduğunu. Private Server'a nasıl geçiliyor hemen onu da göstereyim. Yani çok basit. Tekrardan host dosyasını not defteriyle açıyorsunuz. Hop yapıştırıyorsunuz, kaydediyorsunuz ve Growtopia'ya bu şekilde geçiş yapıyorsunuz. Growtopia'ya girelim. Growtopia değil, Private Server'a girmiş olduk. Çünkü kodları yazdık az önce. Aa, yanlış şifre, pardon. Şifrem farklıydı benim. Bu arada ben size arkadaşlar şimdi sıfırdan bir hesap açacağım. Açılır açılmaz, yani siz oyuna girer girmez anında böyle bir ekran geliyor. Bu bence çok güzel bir özellik. Şimdi rastgele bir hesap açacağım. Atalay Bey 25 salladım. Şifreyi Growtopia'dan farklı bir şifre yapsanız da olur. Her private server'e girerken Growtopia'daki bilgilerinizi kullanmasanız sizin için çok daha iyi olur.
Evet, çok şükür giriş yaptık. 84 online gördüğünüz gibi. Şimdi kendime World yapayım abi. Atalay Bey 25. İsmim aynı olsun World'ün ismi. Bakın oyuna girer girmez bir WL'miz var ve 30 tane böyle bir blok geldi. Şimdi bunlar ne? Öncelikle WL'yi buraya koyalım. Buraya da kapatalım. Şimdi oyuna başlar başlamaz 29 blokunuz oluyor. Çok kolay WL kasılıyor. Bakın koyuyorum, kırıyorum. Kaç gems gelecek? 2723 gems. Gördünüz mü? Bir daha kırıyorum. Yani WL kasması aşırı basit private server'ımızda. Bakın 1114 gems. Daha 10 saniye olmadan bizim 2 WL'miz oldu. Bakın. Hop. 2 WL'miz oldu arkadaşlar. Ve private server'da hiçbir şekilde kasma yok. Yani private server'ımızın çok fazla tercih edilmesinin sebebi bu. Şu anda Growtopia Türkiye'de en ünlü private server burası ve YouTuber'ların da burada video çekmesinin temel sebebi bu zaten. Shop'umuzu görüyorsunuz, gayet havalı. Growtopia'da olmayan itemler var. Zaten Growtopia'da olan her item burada var. İşte görüyorsunuz gayet havalı ve Diamond Dog var. Mesela sizin bir sürü gemsiniz vardır. Direkt Diamond Dog alırsınız. Temiz yol. Zaten aynı fiyata denk geliyor. İşte burada klasik şeyler var. Burada işte klasik pack'ler ve Grow Token eşyaları gerçekten çok ucuz. Gördüğünüz gibi bakın 15 token, sonra 10 token, 1 token, 3 token, 10 token Fox Ice. En önemlisi de bu zaten. Şimdi ayrıca bu 27 bloğu kırarsak zaten büyük ihtimalle 30 WL'miz falan olur ama ben üşeniyorum şu anda yapmaya. Yani siz kırın. Bakın 2000 gems görüyorsunuz. Yani bu yüzden tercih ediliyor. Seed de geldi. Seed de ekiyorum, bir günde oluyor. Ama bu seed'i beklemenize gerek yok. Neden? Abi gidiyorsunuz BFG World'lerinde bedava gems kasıyorsunuz. Çıkalım mesela. Casino World. Bu arada Casino da illegal değil burada. Haberiniz olsun. Bakın abi BFG World'ü. Ben burada BFG yapmak istiyorum. Ay. Evet, şu an stok bitmiş ama mesela siz bu bloğu alıyorsunuz. Odaya geçiyorsunuz. Ve beleş bir şekilde gemsinizi kasıyorsunuz. İşte klasik Growtopia'daki mantık. Magplant'tan get Romete yapıyorsunuz ve giriyorsunuz. Bloğunuzu burada kırıyorsunuz. Yani saatte 10 DL falan kasıyorsunuz yani burada. Gördüğünüz gibi 2500 gems geldi. Sınırsız bir şekilde burada bloğunuzu alıyorsunuz. Şu anda kapalı stok ama bir sürü BFG World'u var. SB'lere bakarsınız zaten. SB'ler atılıyor sürekli yukarıdan. Girersiniz, gemsinizi kasarsınız. Bilgisayarınız kasıyorsa arkadaşlar, burada herhangi bir kasma olmayacak. 7 World token'umuz oldu bile. Yani BFG yapsanız kesinlikle zengin olursunuz. Bir saatte mesela Rayman alırsınız. Slash find yazdığınızda herhangi bir eşya satın alabiliyorsunuz. Mesela slash find Rayman tıklıyorum, 400 VL'ye alabiliyorum eğer varsa. Slash find pick case almak istiyorum ben kendime. Farm yapmak için normal pick case. 5 tanesi 1 VL, gördüğünüz gibi 5 tane aldım 1 VL'ye. Bu şekilde bir shop sistemimiz de var. Her itemi alabiliyorsunuz slash find komutunu kullanarak.
Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu videoda çok güzel bir etkinlik var. Yani bana abone olup like atarsanız ve yoruma Growtopia ve World isminizi yazarsanız sizin World'ünüze gidip ben 1 VL veriyorum. Ama abone olup like atmak zorunlu. Siz hangi World'e droplayacağımı bilmem için de yoruma Growtopia ve World isminizi yazmanız gerekiyor. Herkese bir VL vereceğim bunları yapan. Öyle söylemiş olayım, yani sizleri sevindirmiş oluyorum. Sizlere VL vermiş oluyorum. Sonuçta siz beni destekliyorsunuz, videolarıma like atıyorsunuz, abone oluyorsunuz.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bu yüzden ben de size bu şekilde destek olmaya çalışacağım bütçemin yettiği kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve sağlıcakla kalın. Bay bay.